Değerli takipçilerim, bugün Alarko Serena Kombi kullanımı hakkında bilgiler vereceğiz. Cihazımızın açma kapama düğmesi buradan. Buradan açıyoruz. Buradan kışlık konuma hem musluk hem de su konumuna getiriyoruz. Burada yazlık konumu sadece musluk kısmına getiriyorsunuz. Burada sıcak su ayarımızı ayarlıyorsunuz. Şurası minimum, yani şunu buraya getirdiğin zaman en düşük ısıda ısıtır. Tam tersine istikamete doğru çevirdiğin zaman, max'a getirdiğin zaman en yüksekte yanar. Aynı şekilde bu da peteklerimiz için ısıtma ayarıdır. Bunun en düşüğü yine mindir, en yükseği max'tır. Şimdi genelde bunu çok soruyorlar ya, kaç derecede bunu çalıştırmamız gerekiyor. Ya bunun standartı yoktur. Hani açıkçası ille şu ayarda kullanacaksınız diye bir şey yok. O tamamıyla kişinin sıcaklığa karşı hissiyetiyle önemli bir şey. Yani kişi var sıcağı çok sever, yüksek yakması gerekiyor. Yani kimse de sevmez, düşük yaksa bilene yeterlidir. Yani normalde çok ille bir şey soruyorsanız yani 45 derece bunun standartı 45 derece iyidir yani. Aynı zamanda cihazımız herhangi bir hataya girdiği zaman şuna basarak reset işlemini yapabilirsiniz. Burada su basıncımızı gösteriyor. Gördüğünüz gibi burada sıcaklığımızı derece derece gösteriyor. Altta da şurada da mavi vanamızda su doldurma vanamızı gösteriyor. Bunu saat yönüne doğru bu şekilde çevirerek açarak kombimizin suyu bittiği zaman bu şekilde doldurmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Alarko Serena Kombi ile ilgili anlatacaklarımız bu kadardır. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.